Dinledim abi, Çorumlu Şakir, tanıştık. İyiymiş, iyi bir adammış. Biraz küfür müfür ediyor ama nedense de iyi yani, iyi bir adam.
Daha biz atamadık.
Evet.
Elimizde C D'si var da bilgisayar atamadık.
Abi ben elektrikçi gibi don almadım ama uzun donum yok benim.
Tamam, önemli değil. Donsuz da
Elektrikçi don. <laughs> Elektrikçi geçen don almış, internette seyrettim ben. Uzun don almış. Şarkı söylüyormuş hatta, uzun ince bir don aldım, giyiyorum gündüz gece. Maalesef biz onu yapmıyoruz. Biz gayet işimize bakan, gücümüze bakan bir insanız. Gözünü göbeğine seveyim.